Herkese merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle çok kolay, çok pratik ve çok sağlıklı bir tarifle geldim. Karnabahar mantısı.
Karnabahar sevmeyenler bile bu tarife bayılacağından eminim. Hemen malzemeleri sayıyorum. üç yüz gram kadar kıymamız var. Bir orta boy soğan, iki adet sarımsak, yaklaşık bir kaseye yakın yoğurdumuz var. Tuzumuz, kimyonumuz, karabiberimiz, pul biberimiz var, salçamız ve, ve çay bardağının yarısının yarısı kadar zeytinyağımız mevcut. Tabii ki olmazsa olmaz tarifimizin karnabahar.
Evet, şimdi karnabaharlarımızı buharda haşlıyoruz. Şimdi kapağını kapatıyoruz ve yaklaşık yarım saat kadar buharda haşlanıyorlar. Karnabaharlarımız haşlanırken bir taraftan da hemen soğanımızı kavurmaya başlayalım. Soğanımızı yaklaşık bir orta boy büyüklüğündeki soğanımızı tavamıza aldık. Üzerine zeytinyağımızı gezdireceğiz. Biraz soğanımızı kavurduktan sonra şimdi kıymamızı ekliyoruz. Yaklaşık üç yüz gram kadar kıyma ekledik. Kıymalar bir taraftan kavrulurken bir taraftan da ben iki dişi sarımsağın bir dişini kıyma harcıma eklemeyi tercih ediyorum. Daha fazla lezzet veriyor. Şimdi kavrulan kıymamıza salçamızı ekliyoruz. Pul biberimizi, karabiberimizi ve kimyonumuzu, baharatlarımızı şimdi ekleyebiliriz. Tuzumuzu da unutmayalım tabii ki.
Biraz daha kavurduktan sonra yarım çay bardağı kadar su ekliyoruz. Kısık ateşte on dakika kadar daha kavurduktan sonra sosumuz hazır olacak. Evet, kıyma harcımız kavrulurken bir yandan da yoğurdumuzu hazırlamaya başlayabiliriz. Sarımsakları dövüyoruz. Dövdüğümüz sarımsakları yoğurdumuzun içerisine boşaltıyoruz. Evet, şimdi karnabaharlarımız hazır. Haşlandılar. Şimdi borcama alıp soğumasını bekleyeceğiz. Yaklaşık bir beş dakika kadar soğuduktan sonra sosunu döküp size tekrar göstereceğim. Şimdi karnabaharlarımızı tabağımıza aldık. Üzerine hazırladığımız sarımsaklı yoğurdumuzu ekliyoruz. Evet. Üzerine de hazırladığımız kıyma sosumuzu ekleyeceğiz. Evet, karnabahar mantımız hazır. Çok sağlıklı ve çok pratik bir tarif olduğuna inanıyorum. Siz de yaparsanız lütfen benimle paylaşmayı unutmayın. Kanalıma abone olursanız ve videoyu beğenirseniz beni çok mutlu edersiniz. Hoşça kalın.